Selahattin Demirtaş är ledare för det kurdiska partiet H D P som passerade tio procent-gränsen till parlamentet två gånger i år. Dels i juni och senare i november vid nyvalet. Under tiden så har det också flammat upp en blodig konflikt mellan den turkiska militären och kurdiska rebeller i de kurdiska delarna i Turkiet. Vi har träffat Demirtaş på H D P:s högkvarter i Ankara. Just today there was a flash, a news flash that uh, President Tayyip Erdogan uh, praised presidential election and said other countries in the region with president, presidential system uh, is doing better than the others. What's your reaction to that?
Ya tabii ki başkanlık sistemi e, demokrasilerde de uygulanmış bir model, e, diktatörlüklerde de uygulanmış bir model. E, başkanlık eşittir demokrasi anlamına gelmiyor ama bu, bu bir defa bunu netleştirmek lazım. E, her demokrasinin ille e, başkanlık sistemiyle e, anılmasını doğru bulmuyorum. E, sistemin demokratik işlemesinin başka unsurları vardır. E, denge denetleme sistemi, bağımsız yargı, özgür medya, e, güçlü bir sivil toplum, e, politik bir e, halk topluluğu, örgütlenme hakkı, ifade özgürlüğü, bütün bunlarla birlikte ancak ve elbette ki e, yerel yönetimlerin de e, yetkilerinin, güçlerinin olduğu bir e, modelle birlikte demokrasi e, denilebilir. Tek bir adamın e, yetkili olduğu ve tek bir kişi üzerinden e, planlanmış bir e, sistem e, diktatörlüktür, monarşidir. E, Onun adı demokrasi değildir. O kişinin isminin başkan olması ve sistemin isminin başkanlık olması doğrudan sistemi e, e, demokrasi olarak e, tanımlamamıza yetmez elbette.
Uh, Erdogan made a very criticized comparison with uh, the governance of Hitler uh, a while ago. Uh, what do you think uh, he wanted to achieve with that statement or that quote?
Kendisi hiçbir şeyi tesadüfen söylemez ve yanlışlıkla söylemez. Hepsini mutlaka bir <clears throat> plan, bir hesap çerçevesinde e, ifade eder. Aslında bence Türkiye toplumuna şu mesajı vermek istedi. Yani e, güçlü bir lider ve gerektiğinde her türlü e, şiddeti e, faşizm derecesinde e, kullanmayı göze alabilecek kadar e, gözü kara bir e, lider ve bir e, başkan e, istiyorsanız e, o tam da benim e, deyip tam da ırkçılığa, milliyetçiliğe doğru Türkiye toplumunu sürükleyen bir örneklem üzerinden tartışmayı yürütmek istedi. Hitler'i burada kötü örnek olarak, olumsuz örnek olarak zikretmedi. Üniter devletlerde de başkanlık sistemi olabilir dedi ve bunun örneği olarak da Almanya, Hitler Almanya'sını gösterdi. Orada olumsuz örnek olarak ifade etmedi. Dolayısıyla bu İç kamuoyuna verilmiş, ırkçı ve milliyetçi kamuoyuna verilmiş pozitif bir mesajdı. Daha sonra bunu yalanlayarak da dış kamuoyuna dönük bir tekzip açıklamasıyla dış tepkileri de durdurmaya çalıştı. Bilinçli bir söylem olduğunu düşünüyorum ben.
This year, uh, H D P have successfully won two, uh, we passed the ten percent limit to the parliament two times. Uh, it's been almost now two months, more than that. Uh, have you been able to analyze it, and more specific, uh, why did H D P lose some of the votes for the second round, for the second election?
Bir defa hükümet yeni bir şiddet dalgası başlattı ve partimize dönük çok sayıda saldırı yapıldı. Mitinglerimiz bombalandı. Kürt sorununda P K K ile yeniden çatışmalı sürece dönüldü. Müzakere ve barış süreci bitirildi. Toplum bir anda güvensizlik duygusuyla, panik ve korku duygusuyla karşı karşıya bırakıldı. Ve bir şok etkisi yaratıldı toplumda. Bu şok etkisinin e, yarattığı e, algıyla birlikte insanlar sandığa gittiler ve e, bütün bu olup bitenlerden sanki bizler suçluymuşuz ve A K P ancak bunları düzeltebilirmiş gibi bir e, algı yanıltması yapmayı başardılar. Yarattıkları o baskı ortamında, inanılmaz e, devlet terörü ortamında e, biz iki puan oy kaybettik. Onlar da oylarını bir hayli yükseltmeyi başardılar. Ama bu bir e, demokratik seçim, eşit, adil bir yarış sonucunda ortaya çıkmadı bu sonuçlar. E, Faşizan bir e, ortamda seçim diyemeyeceğimiz bir e, e, faaliyetin sonucunda ortaya çıktı bu sonuçlar.
Mister Demirtaş, you recently went to Russia. What was the goal with that trip?
Birkaç nedeni vardı. Aslında önceden planlanmış bir e, geziydi. Biz partimizi hem Amerika kıtasında hem Avrupa'da hem e, Doğu'da e, her yerde anlatmaya çalışıyoruz ve yüz yüze kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Hem Türkiye içerisindeki sorunların çözümü hem de özellikle Suriye çözümüyle ilgili yaklaşımlarımız, politikalarımız var. Bir defa Orta Doğu'da artık Kürtlerin iyi anlaşılması, doğru anlaşılması için herkese görüşmeyi ve bu, bütün bu temasları bir şans, fırsat olarak değerlendirmeye çalışıyoruz. Birinci nedeni buydu. İkincisi, Türkiye ve Suriye, Rusya arasındaki gerilimi çok gereksiz bir gerilim olarak görüyoruz ve yeniden ilişkilerin diplomatik yollarla kurulup çözülmesi ve sorunların çözülmesi gerektiği inancındayız. Bunu da H D P olarak şu anda biz yapabiliyoruz. Hükümet ve Moskova arasında, Ankara-Moskova arasında gerilim çok yüksek ve görüşemiyorlar. Üçüncüsü de orada çok sayıda <clears throat> Türkiye yurttaşı olan işveren, işçi ve öğrenci var. Onların hepsinin sınır dışı edilme ihtimali vardı. Bütün bunlara da bazı çözümler üretebiliriz diye Dışişleri Bakanı'yla görüştük. Ve tabii ki Suriye'de de çözüme doğru giderken Oradaki Kürtlerin de çözüme katkı sunduklarının ve gelecek Suriye'sinde yer almaları gerektiğine dair fikirlerimizi paylaştık.
Russia has been criticized uh, for killing not Daesh inside Syria, but also a lot of civilian people. Uh, can you understand that your the trip was seen as a support to Russia and that the people in, inside Syria became angry because of this support? Can you understand it, and what do you think about it today?
Bizim Rusya'nın Suriye politikalarına e, açıkça e, destek verdiğimize şek- şeklinde hiçbir açıklamamız olmadı. E, Elbette ki bütün e, Suriye'de etkili olmaya çalışan her ülkenin e, eksikleri, yanlışları da var. E, Yani bunu kriter olarak alsak e, dünyada aslında e, görüşme yapabileceğimiz çok az ülke var. E, Bugün Suriye'de olup bitenler ve Irak'ta yaşanan e, milyonlara varan sivil kayıplar, göçler, büyük ülkelerin katkılarıyla veya suçlarıyla, günahlarıyla ortaya çıkmıştır. Hani bu sadece Rusya'nın meselesi değil, Batı'da da birçok ülke, Amerika dahil olmak üzere bütün bu hatalar, suçlardan ve günahlardan elbette ki sorumludur. Biz bunların üstünü ne örtmeye çalışırız ya da bunlar var diye e, diplomatik e, görüşmelerimizi veya ilişkilerimizi e, tümden kesecek bir noktaya da e, gelemeyiz. Bu konudaki eleştirilerimiz bakidir, sürdürüyoruz. Hiç kimse sivil katledemez. E, Devlet de yapsa bu terördür, başka bir örgüt de yapsa bu terördür. E, Bunu söylemekten de hiçbir zaman e, çekinmeyiz. Biz e, Rusya'nın <clears throat> Suriye politikalarının tümüyle arkasındayız ya da kefiliz gibi bir tutum içerisinde de değiliz aslında. Hiçbir ülkenin değiliz aslında.
There, since June, there is an ongoing and bloody conflict uh, with the Turkish army and the Kurdish uh, rebels uh, in certain areas. Uh, but of course, this is a fight that has been going on uh, in many, many years before. Um, when did you personally feel uh, some kind that that the Kurdish were discriminated here?
Bu ülkede ilk olarak ne zaman fark ettiniz?
Yani evet, ilk gençlik yıllarımda çocukluktan çıktıktan sonra bunu daha çok hissetmeye başladım. Çocukken çok fark etmiyorsunuz ama yani lise yıllarından itibaren bunu hissetmeye başladım ama çok üniversitede çok bariz bir şekilde bunu gördüm. Eğer Kürt olduğunuzu söylemezseniz veya e, saklarsanız bunu, insanlar sizin Kürt olduğunuzu bilse bile siz kendinize Kürt değilim, Türk'üm derseniz sorun fazla sorun yaşamazsınız. Ama Kürt olduğunuzu söylüyorsanız ve bunu inkar etmiyorsanız kesinlikle ayrımcılığa maruz kalırsınız. Lise yıllarından beri ben bunu pratikte de gördüm.
Kendini Kürt olarak, kültürel olarak, siyasal olarak bilinçli bir Kürt olarak ortaya koyan hiç kimse Türkiye'de devlet yönetiminde etkili bir görev alamaz. Buna çok dikkat edilir. Hepimiz hakkında istihbarat fişi vardır. Sadece Kürtler için de değil aslında. Aleviler için de böyledir. Türkiye'deki Ermeni yurttaşları için de böyledir. Sadece Türkiye'de resmi ideolojiyi, resmi görüşleri kabul etmiş olan Kürtler ve buna itiraz etmeyen Kürtler makbul Kürtlerdir. Geri kalanların hepsi tehlikeli Kürtlerdir Türkiye yönetimi açısından. Ve biz bunu hep yaşamımız boyunca hep yaşadık. Hem ayrımcılığa karşı mücadele ettik hem de Türkiye'nin geneli için bir özgürlük ve demokrasi mücadelesi yürüttük.
Uh, when is the last time you met Öcalan and what was his advice to you?
Ee, herhalde bir yıldan çok daha fazla oldu. sekiz defa kendisiyle İmralı Adası'nda görüştüm ama e, beş Nisan'dan beri zaten hiç kimse görüşemiyor kendisiyle. Ağır bir tecrit e, uygulanıyor. E, sekiz görüşmemizde de evet çok e, iyi tartışmalar yürüttük. E, çok iyi tavsiyeleri de oldu. Çok etkileyici bir lider. E, fikirleriyle, tarzıyla. E, doğrusu beni çok etkilemişti. on beş yıl boyunca tek kişilik bir hücrede kalıp da zihnin o kadar berrak olması ve bütün bu Orta Doğu'daki gelişmeleri bu kadar net e, tahlil yapabilmesi, çözüm önerileri geliştirebilmesi e, çok muazzamdır. E, mücadeleden kopmamış olması ve çok daha e, iradeli, sağlam durması çok etkilemiştir beni. <clears throat> Şöyle bir tavsiyesini hatırlıyorum ama. E, bana e, Türkiye'de futbol oynayan bir futbolcu hatırlatmıştı, Drogba'yı. Drogba'yı biliyor musun demişti. Galatasaray'da oynuyordu yanılmıyorsam. O golcüdür demişti. Sen senin işin de gol atmaktır. Evet sen çok koşturuyorsun, çok emek harcıyorsun ama gol atmıyorsun. Dolayısıyla senin bu kadar koşturmana, emek harcamana, bir parti başkanı olarak bu kadar yoğun çalışmana çok saygı duyuyorum. Ama senden beklenen sadece koşturmak değil, gol atmaktır. Gol atamazsan takımın zaferle çıkmaz sahadan. Sana tavsiyede bulunuyorum. Daha çok gol noktalarında dur ve o golü at. Öyle bir tavsiyesi olmuştu. Siyasette de bunu uyarlamalısın demişti.
Um, I, uh, do you think that uh, H D P may, might have lost voices because of their relationship with P K K? And uh, do you, you see a possibility that there will be a bigger distance between H D P and P K K in the future?
Yani insanlar böyle düşünüp belki kısmen Bize oy vermemeyi seçmiş olabilirler. Bunu bilemiyorum tabii ki, kısmen etkili olmuş olabilir oy kaybımızda. Ama bizim P K K ile organik bir ilişkimiz yok ve bu bizim sakladığımız bir şey değil. Gizlemeye çalıştığımız bir şey de değil. Eğer organik ilişkimiz olsaydı, biz P K K'nin siyasi kanadı olsaydık bunu söylemekten asla çekinmezdik. Ama öyle değiliz. Ee, hani gelecekte ne olur? Ben şunun olmasını arzu ederim. Yani P K K'de e, Türkiye'ye karşı silahlarını bırakıp demokratik e, e, siyasete girmeli. E, P K K ismiyle mi olur, başka bir isimle mi olur bilemem. Ama e, e, P K K'lilerin de demokratik siyaset e, hakkı olmalı Türkiye'de. Barışçıl siyaset yapabilmeliler. E, o zaman tabii ki biz de bir siyasi parti olarak varsak e, normal olarak e, ilişkilerimiz olur. Ama bugün bizim P K K ile organik bir ilişkimiz, bağımız yok.
Uh, there's recently been a lot of claim of, of self-governance in the Kurdish area, and both President and Prime Minister accused you for treason. Uh, are you worried about this um, accusation?
Evet, çok hedef gösteren ve tehdit eden suçlamalar. Biz e, kimseye hainlik yapmadık. Kendisi diktatörlüğü başkanlık adı altında rahatlıkla tartışabiliyor. Ama biz e, özerklik, öz yönetim ve yerinden yönetim modellerini tartışamıyoruz bile. E, anında savcılara veya işte saldırgan çevrelere bizi hedef gösterebiliyor. E, fakat bütün bu tehditlerden e, bıkıp e, korkup geriye adım atacak da değiliz.
Without threatening us.
Do you see an end to the ongoing conflict, and what is also the responsibility of H D P and P K K uh, to end the, the ongoing conflict?
Yani çok tehlikeli bir gerilim ve e, biz bir an önce bu tansiyonun düşmesi, yeniden barış müzakere masasına dönülmesi gerektiği e, e, görüşünü savunuyoruz. P K K'ye de hükümete de bu çağrıyı sürekli yapıyoruz. E, iki tarafı da bir e, ikna etmeye çalışıyoruz. E, fakat kısa sürede bunun e, gerçekleşme ihtimali görünmüyor. Biz yine de umutsuz değiliz. Yani sürekli e, barış ve e, diyaloğa, masaya dönme e, çağrılarını tekrarlamamız lazım ve kamuoyunu bu konuda çok e, güçlendirmemiz, barış isteyenlerin sesini e, güçlendirmemiz lazım.